Ay kokuyu duyuyor musun bebe?
Aa bakayım. Evet çok güzel kokular geliyor. Annem ne yemek yapıyor acaba?
Ne yemek mi yapıyor? Kokudan anlamadın mı ne piştiğini?
Aa hayır anlayamadım abi. Güzel bir yemek kokuyor ama bilemedim ne olduğunu.
Allah seni bebe. İyi kokla. Senin çok sevdiğin bir yemek bu.
Benim çok sevdiğim bir yemek.
Evet, benim de çok sevdiğim bir yemek.
Aa, peki kuru fasulye mi?
<laughs> İyi kokla bebe. Kuru fasulye böyle kokmaz ki.
Lahmacun mu?
<laughs> Hayır bebe. Hadi anla kardeş. Denizden alınan bir yiyecek.
He? Denizden yiyecek mi alınır?
Evet tabii ki. Hadi düşün, bulacaksın. Denizden ne çıkar ve biz onu afiyetle yeriz?
Ha, buldum buldum. Tabii ya, bu balık kokusu.
<laughs> Sonunda buldum bebe. Aa şu. Balık pişene kadar bize bir kitap okur musun?
Ha, tabii okurum tatlım.
Al şu. Bu sevgili balıkçı kitabını oku. Ben bu kitabı çok seviyorum.
Ben bu kitabı okumamıştım. Çok merak ettim. Balıkçı P adında sinirli mi sinirli bir balıkçı varmış. Bu balıkçı her gün balıkçı teknesine biner, denizin derinliklerine gider balık tutarmış. Çok sevgisiz bir balıkçıymış balıkçı P.
Öf be, ne kadar yoruldum. Yine bir sürü balık tuttum. Ama kendimi hiç mutlu hissetmiyorum.
Balıkçı P işini çok iyi yapıyormuş. Yani balık tutmayı çok iyi biliyormuş. Ama hiçbir zaman kendini mutlu hissetmiyormuş.
Oh.
O gün tuttuğu balıkları satmak için karaya çıktığında küçük bir kız çocuğu görmüş. Elinde küçücük bir oltayla deniz kenarında balık tutmaya çalışıyormuş küçük kız. Balıkçı P küçük kızı görünce kendi kendine
Bu ne be? Bu kız ne yapıyor burada böyle?
demiş. Kız bunu duyunca üzgün bir ifadeyle
Kardeşim evde hasta. Doktor her gün mutlaka balık yesin dedi. İyileşmesi için balık yemesi gerekiyor yani. Ben de balık tutup onu götüreceğim. Ama sabahtan beri bir balık bile tutamadım.
demiş. Sonra balıkçı P'nin tuttuğu bir sürü balığa bakıp
Siz ne kadar çok balık tutmuşsunuz.
demiş iç geçirerek. Balıkçı P hiç düşünmeden terslemiş kızı.
Sen de çalış, senin de olsun. Ben de evde bir sürü kişiye bakıyorum bu tuttuğum balıklarla. Hiç kusura bakma. Sana bir tane bile vermem.
Deyip yoluna devam etmiş. Küçük kızın kalbi çok kırılmış
Vermezsen verme. Ben karşıma mutlaka balık tutacağım işte.
demiş kendi kendine. Gerçekten de o sırada oltasına bir balık gelivermiş.
İşte bir tane tuttum, tuttum.
Ay çok sevindim. Tutamayacak diye çok üzülmüştüm. Hiç değilse bir tane tuttu.
Bir sonraki gün balıkçı P yine teknesine binmek için deniz kenarına geldiğinde denizin kenarında yaşlı bir balıkçının oltayla balık tuttuğunu görmüş. Balıkçı P tekneye binerken yaşlı adam olduğu yerden seslenmiş.
Rastgele oğlum.
Hadi be oradan. Bana hep rast geliyor zaten. Sen kendine bak.
Diye yaşlı adamı da terslemiş.
Aa, ben bu balıkçı P'yi hiç sevmedim. Hem sinirli hem çok kaba.
Evet. Hem küçük kıza davranışları hem de yaşlı adama böyle konuşması hiç güzel değil.
Haklısınız çocuklar. Balıkçı P teknesine binmiş ve denize açılmış. Yaşlı adam da deniz kenarında oltasıyla sabırla balık tutmaya devam etmiş. Balıkçı P o gün yine bir sürü balık tutmuş. Akşam olduğunda teknesiyle yaşlı adamın olduğu yere geldiğinde küçük kız da yaşlı adamın yanında balık tutuyormuş. Balıkçı P onları görünce kendi kendine
Uş, yine buradalar. Hala balık tutamamışlar anlaşılan.
demiş. Balıkçı P teknesinden inerken yaşlı adam ona
İyi akşamlar oğlum. Ne güzel rast gelmiş anlaşılan.
Dedik ya bana hep rast gelir zaten.
O kadar emin olma balıkçı. Bazen rast gelir, bazen gelmez.
Bana hep rast gelir. Siz kendinize bakın.
deyip yoluna devam etmiş yine balıkçı P.
Bu balıkçı ne kadar aksi biri. Sizce de öyle değil mi?
Demiş. Yaşlı adam yanıtlamış.
Evet kızım, herkes başka başka işte.
Çok balık tutuyor ama hiç mutlu görünmüyor. Bakın bir balık gelsin sonunda. Yaşasın! Ben bir balık tutunca bile dünyalar benim olmuş gibi seviniyorum oysa.
Demiş. Böyle günler geçmiş. Günler boyunca balıkçı P yaşlı adamı ve küçük kızı hep terslemiş.
Aa!
Onlara hiç gülümsememiş. Yaşlı adamsa her seferinde balıkçı P'ye bıkmadan selam vermiş, rastgele demiş.
Rastgele oğlum. Bugün de rastgele.
Allah'ım ya Rabbim ya. Sen bana rastgele demekten bıkmadın mı? Bana zaten rast geliyor diyorum, anlamıyor musun?
Olsun evladım. Deniz bu. Rast gelsin.
Neden her gün ona rastgele diyorsunuz? Belki duymak istemiyor.
O duysun diye değil evladım. Gerçekten her gün dilediği kadar balık tutabilsin diye iyi dileklerde bulunuyorum.
O bizim için hiç iyi dilekte bulunmuyor.
Olsun. Sen kendi niyetini ve iyi duygularını hiç kaybetmemelisin. Karşındaki kaba ve anlayışsız bile olsa bir gün mutlaka senin iyiliğini ve sevgini anlar kızım.
Demiş. Günlerden bir başka gün yine yaşlı adam balıkçı P'ye rastgele dedikten sonra bir şey olmuş.
Aa, bir şeyler oluyor.
Aa evladım, bir balık sürüsü bu. <laughs>
İnanamıyorum. Balıklara bakın.
İşte bak, sonunda bize de rast geldi, gördün mü?
Görmem mi dedi, görmem mi? Yer gök balık oldu. Kardeşime aylarca yeter bu balıklar.
Yaşlı adam ve küçük kız mutlulukla balıkları toplarken, balıklar havada uçuşurken balıkçı P gelivermiş. Balıkçı P çok üzgün görünüyormuş. Karaya geldiğinde yaşlı adam ve küçük kızın balık yağmuru altında kahkahalarla güldüğünü görmüş. Daha da üzülmüş.
<laughs>
O sırada yaşlı adam ve küçük kız balıkçı P'yi fark etmiş.
Bak balıkçı, sonunda bize de rast geldi. Senin kadar balığımız var bugün.
Demiş. Balıkçı P üzgün bakarken
Ben bugün hiç balık tutamadım. Baksanıza teknem bomboş. Bugün bana rast gelmedi. Evdekilere ne diyeceğim bilemiyorum.
yaşlı adam üzgün balıkçı P'ye dayanamamış ve
Bizim ihtiyacımızdan çok balık var burada. İstersen senle balıklarımızı paylaşabiliriz ha?
demiş.
Aa, nasıl yani? Yaşlı adam balıkçı P'ye balık mı verecek?
Evet canım.
Balıkçı P onlara vermemişti. Ama yaşlı adam ve küçük kız balıkçı P'ye verecekler. Çünkü yaşlı adam ve küçük kız sevgili insanlar.
<laughs> Doğru Pepee. Balıkçı P bu teklife çok şaşırmış. Yaşlı adam hemen eklemiş.
Tabii küçük kız da balıklardan sana vermeyi kabul ederse.
Küçük kız bunu kabul etmez. Çünkü onun balığa ihtiyacı olduğunda ben bir tane bile balık vermemiştim ona.
Demiş. Küçük kız gülümsemiş ve
Sen bana balık vermemiştin doğru. Ama ben sana vereceğim balıkçı. Çünkü ben insanların mutlu olmalarını çok önemsiyorum.
Oo!
Sen mutlu olduğunda ben de mutlu olabilirim.
demiş. Balıkçı P duyduklarına inanamamış.
Gerçekten şimdi bana bugün balık mı vereceksiniz?
Evet.
Evet.
Aha. Bak günlerdir ilk kez güldün. <laughs> Ve aslında gülmek ne kadar çok yakışıyor balıkçı.
Balıkçı şaşkın.
<laughs> Evet, gülünce kendimi çok iyi hissettim. Hiçbir zaman olmadığım kadar iyi. Ben size iyi davranmadığım için çok özür dilerim. Bundan sonra bana ne zaman ihtiyacınız olursa her zaman sizin yanınızda olacağım. Hem kendimi hem etrafımdakileri mutlu etmek için elimden geleni yapacağım.
Demiş.
Yetişin o zaman. Yaşasın. <laughs>
Bu öyküden sonra balıkçı P'nin adı sevgili balıkçı olmuş. O da artık sevgi dolu bir insanmış. Her gün hem kendisi gülümsemiş hem de etrafındakileri hep mutlu edip gülümsetmiş. Kendisi de sevdikleri de böylece hep mutlu olmuş.
Ben artık sevgili bir balıkçıyım. Hadi gelin teknemle beraber balık tutalım bugün. Ne dersiniz?
<laughs> Hadi.
Yaşasın, teknede balık tutacağız.
Bu öykü de burada sevginin gücüyle sona ermiş.
Çok güzel bir öyküydü şu.
Evet, ben de çok seviyorum bu öyküyü. Hep okumak istiyorum.
Sevgisiz balıkçı nasıl da sevgili balıkçıya dönüştü?
Yaşasın. <laughs> Yaşlı adamın yerinde olsan sen de onun gibi iyi ve sevgi dolu davranır mıydın?
Efendim bebe?
Ki?
He?
Davranmaz mıydın yoksa?
<laughs> Olur mu çocuklar? Ben de aynen yaşlı adam gibi davranırdım. Hiç şüpheniz olmasın.
Allah seni şişiyor.
Ay bir an sandım ki.
<laughs> Aşk olsun Pepee.
Yaşasın iyilik ve sevgi. Ha ha. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Leli.
Sizi gördüğüm için o kadar mutluyum. O kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki. Hep sizi görsem hep mutlu olurum biliyor musunuz? Ama ben zaten hep mutluyum. Ama sizi görünce daha da çok mutlu oluyorum.
Ay.
Ha? Neye güldünüz? Bana mı güldünüz arkadaşlar?
Hayır, sana gülmedim.
Anladım. Liko orada değil mi? Yine sessiz sessiz gelip beni korkutacak akıllım. Ben de şimdi ona bir oyun oynayayım da görsün. <laughs>
C E.
Aa Liko, hoş geldin.
Hı?
Çok değişik. Arkadaşlar, siz de hiç böyle bir şey görmediniz değil mi?
Hayır Leli, hiç görmedik.
O ne Leli, ben de bakabilir miyim?
Hayır Liko, sana gösteremem.
Ama neden?
Bu dünyadaki en ilginç şey. Bunu görmek için önce ağaçtan erik toplamak gerekiyor.
Hemen toplayacağım. Bekle beni burada. Şu erikleri hızlı toplayıp dünyanın en ilginç şeyini göreceğim. Çok heyecanlıyım. Acaba ne? Çok merak ediyorum.
C E.
Ay. Hı?
Haha, hep sen mi beni korkutacaksın? Ben böyle korkuturum işte insanı akıllım.
Bakayım avucunun içine.
Yok ki bir şey.
Hı?
Şaka yaptım sana. Haha.
Vallahi inandım ha. Ama erikleri yine de toplayabilirim istersen. Erikleri dünyanın en ilginç şeyini görmek için değil, dünyada en sevdiğim kişi için, yani Leli için toplarım.
Ay Liko'cum benim. Sen de benim dünyada en sevdiğimsin. Canım benim.
Ben değil miyim?
Ay.
Anneciğim.
Kılavuz korkuttun sen de.
Seni de çok seviyoruz kılavuz. Hem de dünyalar kadar çok.
Birini sevmek öyle güzel bir duygu ki. Biz sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet, çok seviyoruz.
Peki ya siz bizi seviyor musunuz?
Ha, harika.
Harika. O zaman hep beraber bir salla salla çalkala dansı yapalım.
Hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, salla,
Salla salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla salla çalkala.
Ne oynayacağız bugün kılavuz? Yine hangi güzel oyunu hazırladın bize?
Söylüyorum.
He?
Söylemiyorum.
Kılavuz.
Hadi ama.
Tamam tamam söylüyorum. Söylemiyorum.
Ben anladım kılavuzun neden söylemediğini.
Kılavuz gıdıklanmak istiyor. Söylüyor musun? Söylemiyor musun?
Ha durun yapmayın. Söylüyorum tamam. Bugünkü oyunumuzun adı Hangi hayvanı anlatıyorum oyunu.
Adına bayıldım. <laughs>
Nasıl oynanıyor bu oyun?
Oyunda bir tane kart ağacımız var.
Kart ağacı mı olurmuş kılavuz?
Oyun köyünde her şey olur Leli. Bu kartların her birinde başka bir hayvan resmi var. Önce biriniz bu kartlardan bir tane seçecek ve kartta resim olan hayvanı göstermeden ve konuşmadan hayvanı taklit ederek anlatmaya çalışacak.
Hayvanın sesini çıkartabilir miyiz peki?
Eğer konuşmadan anlatırken bulamazsa son şans olarak sesini de çıkarabilirsiniz.
Aa, harika.
Ay ne eğlenceli bir oyunmuş.
Hazırsanız oyuna başlayalım.
Hazırız.
Siz de hazır mısınız arkadaşlar? O zaman hadi hep birlikte söyleyelim.
Oyun zamanı.
Oyun zamanı.
Hı?
Liko, kartları görmek için parmaklarının ucuna çıktığını görüyorum ama böyle oyunu kazanamazsınız.
Öf tamam ya.
Oradan burayı göremezsin ki Liko'cum.
Hı?
Çok güzel anlatacağım. Hemen bileceksin. Merak etme. Şimdi hangi kartı seçsem acaba? Biraz yardım etsene kılavuz. Seçemiyorum.
Birini seç işte Leli. Ben de hangi kartta hangi hayvan olduğunu bilmiyorum ki. Nasıl yardım edeyim?
Tamam seçiyorum. Bunu seçtim. Bu neymiş? Aa, en sevdiğim hayvanlardan biri. Yaşasın, ben bunu kolay anlatırım. Seçtim Liko, seçtim.
Buldum. Çekirgesi. Çünkü çekirgeler zıplar. Zıplaya zıplaya giderler senin gibi.
Aa.
Aa, o zaman böyle zıplayan kanguru vardır. Kanguru mu? Hem havuç mu? Aa, biliyorum biliyorum. Bütün hayvanlar arasında havucu en çok hangisini sevdiğini biliyorum.
Söylesene o zaman Liko.
Tabii ki havucu en çok tavşan sever.
Ha, bildin Liko. Havucun tadı da güzelmiş.
Anlatma sırası bende. Hangisini seçsem acaba?
Hiçbirinin arkasını görmüyorsun ki Liko. Seç birini işte. Hem sen zaten bütün hayvanları biliyorsun. Hepsini anlatabilirsin.
Aslında bilmediğim birkaç tane hayvan var ama onları da öğrenince onları da anlatacağım. Şimdi benim kartım bu olsun. Ha, en sevdiğim yaşasın.
Liko biraz yavaş ol. Ne yaptığını bile anlamıyorum. Ay bu şey değil miydi? Şey biliyorum. Bileceğim. Sesini duyarsam kesin bilirim Liko.
Ho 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 ho.
Çok kolaymış, buldum. Köpek bu. Bayılırım köpeklere.
Doğru. Ama sen hemen biliyorsun Leli.
Ne yapayım? Mahsustan bilmeyeyim mi?
Yok yok, bil tabii.
Bu kartımı seçsem yoksa bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Hadi Leli ya.
Geliyorum Liko. Bunu seçtim.
Uçarak geldiğine göre ben de bu sefer hemen çok çabuk bildim. Bu kuş. Buldum işte, kuş.
Ama hangi kuş Liko? Bu sıradan bir kuş değil.
Aa, nasıl yani? Yine mi bilemedim?
Yaklaştın ama adı kuş değil. Sesini çıkar istersen Leli.
Gak gak.
Gak mı? Aha! Tamam, uçan gak diyen kuş kargadır. Bu bir karga.
Karga oldum ben.
Ah!
Leli iyi misin?
İyiyim. Önündeki ağacı görmeyen bir karga oldum ben.
Ben de kartımı almaya uçarak giderim o zaman ama ben helikopter gibi uçarım. Sende de kesin çok güzel bir hayvan var kartçık. Bakayım. Çok güzelmiş.
İlginç yürüyüşlü bir hayvan daha. Ben galiba ne olduğunu anladım ama Liko çok komik görünüyor. O yüzden hemen söylemeyeceğim. Aa bu ne ki? Aa ne ki bu? Allah Allah. Aa Liko dur dur tamam buldum. Bu maymun maymun.
Oo, hiç bilemeyeceksin sandım Leli.
Kart seçmeye gidiyorum.
Hı? Aa, bu ne biçim zıplayan bir hayvan böyle? Hiç görmedim galiba. Ha, tamam canım, buldum. Şimdi siz de buldunuz mu arkadaşlar?
Bulamadık Liko.
Hani böyle.
Son 3 saniye.
Ay hadi bulun.
Bırak, bırak, bırak.
2
Bulamadınız mı gerçekten?
1
Bırak, bırak, bırak.
Bulduk kurbağa.
Evet kurbağa doğru.
0. Buldunuz son anda.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük, Ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Yine bizimle oyun oynadığınız için çok mutlu olduk arkadaşlar.
Oyun köyümüze hep gelin olur mu?
Hoşçakalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Hadi aç Pan.
Efendim Fisi?
Hadi gelmedin, seni bekliyorum.
Evet, gelemedim Fisi. Çünkü şu an Pin'le biraz tartışıyoruz.
Neden tartışıyorsunuz Pan?
Bizim halaoğlu Fiko Ezine'den kocaman bir peynir topağı göndermiş. Annem bir kilosunu Fisi'ye götür dedi ama.
Aa, teşekkür ederim. Bana da peynir vereceksiniz yani.
Vereceğiz ama bir kiloyu nasıl ölçeceğimizi bir türlü bulamadığımız için Pin'le biraz tartışıyoruz.
Anlıyorum. Tamam, ben de bir düşüneyim. Bir çözüm bulursam konuşuruz.
Tamam Fisi.
<laughs> Aha, bir koku alıyorum. Sanki kara karga buraya gidiyor.
Gak, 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 gak. İşte Pisi burada. Gak, gak, gak.
Merhaba kara karga.
Merhaba Pisi. Pek bir düşünceli gördüm seni. Söyle bakalım aklına takılan şeyi guak.
Tam bana bir kilo peynir hediye edecek.
Peynir mi?
Evet ama koca bir peynir tekerinden bir kiloyu nasıl ölçeceklerini türlü bulamamış.
Gak. Anlıyorum. Gak.
Ha? Ha? Aa! Bu ne?
Bu bir terazi. Bunu kullanarak ölçebilirsiniz peyniri. <laughs> Guak.
Aa, terazi nedir Cucu?
Bir cismin veya maddenin ağırlığını ölçmeye yarayan alete terazi denir Pisi. Bak, bu bir eşit kollu terazi. Bir tarafına koyduğun şeyle diğer tarafına koyduğun şey aynı ise, bak terazinin burası birbirine eşit ve dengeli durur. Eğer biri daha ağır ise ağır olan taraf aşağı iner, hafif olan yukarı kalkar.
Aa, tatlı gibi mi?
Evet canım, aynen öyle. İşte bu da 1 kiloluk bir ağırlık. Bu ağırlığı bir tarafa koyup diğer tarafa da peynir koyarak teraziyi eşitlerseniz peynirin 1 kilo olduğunu anlamış olursunuz.
Aha, hayatıma hoş geldin terazi. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Terazi. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Terazi. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Terazi. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Pamla çok sevinecek çocuğuş. Pan pan. <laughs>
Aa, pisi?
Bak ne getirdim.
O ne pisi?
Bu bir terazi ve bu da bir kiloyu ölçmek için ağırlık.
Aa, harika bu.
Bir tarafa bir kiloluk ağırlığı koyunca böyle aşağı iniyor. Öbür tarafta böyle dengeye gelene kadar bir şey koyarsak koyduğumuz şey bir kilo olacak. Yani onu ölçmüş olacağız.
Bu harika pisi. İşte sorunu çözdük.
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü aslında çözüm sensin.
<laughs> 1 kiloluk ağırlığı koydum.
İşte ilk parçayı da ben bu tarafa koydum.
Biraz daha peynir koyalım Pin. Ha? Aa, bak! Peynir ağır geldiği için Ağırlık aşağı indi. Peynirden biraz almalıyız. İşte bakın tam değneği durdu.
Başardık.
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 Koku alıyorum. Sanki kara karga buraya geliyor.
Guak! Sorunu çözdünüz mü merak ettim doğrusu. Bir de ta ormanın öbür ucuna kadar geldi şu güzel peynirin kokusu. Guak!
Sakın peynirlerimize sulanma. Hepsi bizim. Zümrüt bile vermeyiz sana.
Sizden peynir isteyen olmadı ki. Ben sadece merak ettim pisiyi. Alın da başınıza çalın peynirinizi. Guak, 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 guak.
Ay ne yaptım Pan?
Ne yaptım? Kovaladım onu.
Ama karganın kalbini kırdım Pan. Oysa o bize yardım etmişti.
Yardım mı? Nasıl yardım?
Teraziyi bana kara karga getirmişti.
Deme ya. Çok üzdüm şimdi onu. Hadi onu da çağıralım, verelim peynirin en güzel yerini Pisi. Ne olur. <laughs>
Hadi kara karga kara karga keşke gelsen buraya.
Hı? Kara karga gel lütfen.
Ne oldu? Niye beni çağırdınız Guak?
Senden özür dilerim kara karga.
Özür mü?
Kötü davrandı Pan az önce sana.
Evet, biraz öyle oldu.
Senden hepimiz özür diliyoruz kara karga. Özürümüzü kabul edersen bu peyniri ayırdık sana.
Peynir mi? Nasıl yani? Bu peynir benim mi Guak?
Evet kara karga, senin alabilirsin.
Hepinize teşekkür ederim Guak. O zaman ben peynirimi alır giderim Guak Guak. <laughs> Guak.
Afiyet olsun kara karga.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Büyütece mi? Teraziye mi? Pusulaya mı? <laughs> Doğru, teraziye. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir terazi çizin. <laughs>